Lady Chu, bugünkü gösteri gerçekten seyre değerdi.
Sevgili Lady Min, bugün olanlar benim yüreğimi ağzıma getirdi. Bunu nasıl söylersin sen?
İstediğiniz kadar plan yapın. Muhafız Han'ın birden ortaya çıkmasını beklemiyordunuz.
Bununla ne demek istedin bilmiyorum. Benim orada gördüğüm şey Lady Lee'nin majestelerini öldürmeye çalışmasıydı. Lady Min, sen çok akıllı bir kadınsın. Aynı zamanda Lady Lee ile kardeş kadar yakınsın. Lady Lee'nin ne maksatla majestelerini öldürmeye kalkıştığını biliyor olabilirsin.
Öldürmek mi? Lady Chu, bununla bana Lee'nin majestelerini korumaya çalıştığını görmediğini mi söylüyorsun?
Bunu kim bilebilir ki?
Bana kalırsa bugün kurulan tuzak senin planladığın bir şey gibi görünüyor.
Ortada bir kanıt yokken Lady'mi nasıl böyle suçlarsınız Lady Min?
İstediğiniz kadar inkar edin. Gerçek er geç su yüzüne çıkacaktır.
Lady Min, sözlerin gerçekten iğnelemelerle dolu. Sen Lady Lee'den yana olmaya devam et.
İtiraf etmemen sorun değil. Ama ne yaptığını son derece iyi biliyorsun. Sana ufak bir tavsiyede bulunayım. Böyle devam edersen kendi sonunu getireceksin.
Majesteleri, Lady Lee hayati tehlikeyi atlattı. Sadece ateşini düşürmek gerekiyor.
Hepiniz çıkın. Lady Lee ile ben ilgilenirim.
Emredersiniz.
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 Abi.
Merak etme. Abin iyi olacak. Sen dinlen sadece. Tamam mı?
舍不下的一道伤。可路漫长，心追逐它到远方，可谁将谁先忘？怎甘心我情看不穿，空落泪被牵绊，又无法释放，却怎奈何转身注定是苦叹，免不奢求燃亮。望山河，思念情也真，年年月月同余生。烟消间，花落雨纷纷，不过是一个转身。
Sarayda neler oluyor böyle?
Kılıçlı dans Büyük Ana Kraliçe tarafından hazırlanmıştı. Ama bu Lady Li ve Muhafız Han'ın yaralanmasına yol açtı. Majesteleri şu an için tüm dikkatini ana kraliçenin sarayına mensup altı muhafıza vermiş durumda. Anladığım kadarıyla suikastçı konusunda fazla bir şüphesi yok.
Yin Shen tahta çıktığından beri altı devlet ona diş biliyor. Bu yüzden saraya suikastçı sokmaları hiç de şaşırtıcı değil.
Suikastçı Wei devletinden. Ailesi Çin ordusu tarafından öldürülmüş ve Jianghu bölgesinde tanınmış biri değil. Ji şehriyle bir ilgisi bulunmuyor. O nedenle o suikastçıyı kimin gönderdiğini anlamaları mümkün olmayacaktır. Bu mesele kesinlikle yan devletini şüpheli duruma düşürmeyecektir.
Lady Li ne durumda, yaraları nasıl? O gün kılıcını doğru olanı yapan bir kahraman gibi mi çekmişti, yoksa içtenlikle Yin Shen'i korumaya mı çalışıyordu?
Veliaht Prens Lady Li'nin durumunu niçin bu kadar merak ediyor olabilir? Çin kralının bir cariyesi olarak Lady Li'nin onu korumaya çalışmasından daha doğal ne olabilir, haksız mıyım?
Kanaatimce o haremindeki diğer eşlerinden farklı. Saraya girdiğinden beri kraliçelik mevkii için kimseyle kavgaya tutuşmadı.
Majesteleri Veliaht Prens'in demek istediği Lady Li'yi yan devletiyle işbirliği yapmaya ikna edebileceğimiz mi?
Böyle bir şeyi ima etmedim. Dahası Lady Li etkileyici ve güçlü bir kişilik. Para ve güçle ilgilenmiyor. Jianghu'lu gerçek bir kahraman olarak son derece karakterli bir kadın. Korkarım kolayca bizden yana olabilecek biri değil. <sighs> Yin Shen Lady Li gibi erdemli ve yetenekli bir kadına sahip. Açıkçası onu kıskandığımı itiraf etmek zorundayım.
Li, uyanmışsın.
Kabus mu görüyordun?
Yanında nasıl uyuyakaldım? Bunu hiç bilmiyorum. Li, bilirsin hep yalnız uyurum. Asla kimsenin yanında uyuyakalmam.
Biliyorum, bunu o handa da söylemiştin bana.
Oh! Sen neden buradasın?
Burası benim odam.
Burası senin odan mı? Ben aslında birinin yanında uyumaya alışık değilim.
Ah, ben de değilim.
Bugün nasıl hissediyorsun?
Ah,
Ateşin düşmüş.
abim, Muhafız Han, o nasıl?
Muhafız Han çok kan kaybetmiş. Hekimlere onu tedavi etmeleri için emir verdim.
Abim kılıcı durdurmama yardım etti. Yaraları muhtemelen ağırdır. Gidip onu görmeliyim.
Hekim iyileşmen için dinlenmen gerek dedi. Böyle ayağa kalkarsan yaraların yeniden açılabilir. Ayrıca oraya gitsen de elinden bir şey gelmez. Merak etme. Dinlen sen. Durumunu ben kontrol ederim.
Orada amacım seni öldürmek değildi. Dans ederken Birden bir kılıcın düştüğünü gördüm. Sonra arkandaki o suikastçıyı fark ettim. Bu yüzden sana hamle yaptım. Abim araya girip kılıcı benim için engellemeseydi, şu an burada ağır yaralı yatıyor olurdum. Ya da çoktan oracıkta ölmüş olurdum.
İçin rahat olsun. Bu olayı etraflıca araştıracağım. Haksız yere suçlanmana izin vermem.
Ben olanlarla ilgili çok fazla şüphe olduğunu düşünüyorum. Biri bana kumpas kurmak istediyse, suikastı benim üstüme yıkmayı amaçladıysa, o zaman oradaki o suikastçı kimdi peki? Bana kalırsa bu aynı kişi tarafından planlanmadı.
Çin diğer altı devletin düşmanı. Beni öldürmek isteyen çok kişi var. Ama biri doğum günü kutlamalarımda kılıcını kullanıp sana komplo kurmaya kalktı. Bu kişi o suikastçıdan daha acımasız.
Majesteleri, Leydim. Efendim, sonunda uyandınız. Beni öyle korkuttunuz ki.
İlacı bana ver. İç. Sen benim cariyemsin. Şimdi tedaviye ihtiyacım var. Sana bakmak benim görevimdir. Hadi.
İzin ver ben yapayım. Sonuçta çocuk değilim ben.
Neden? İçinde zehir olduğunu mu düşündün?
Öyle demek istemedim. Bırak Çiyan içirsin.
Biri işimi yapmama engel olmaya kalkarsa onun kellesini vurdururum. Hadi. İç. İç.
Ah ne güzel. Sonunda şehre geldik. Artık pirinç lapası yememize gerek yok. Günlerdir ağzımda tat kalmadı. Taze, sıcak ve sulu yemek yemek istiyorum.
Tamam.
Bir şey mi oldu Cin?
<laughs> Hayır. Acıktığımdan olmalı. Bu yüzden sanki enfes kokular alıyorum.
<laughs>
Gidip yiyelim.
Tamam o zaman. Ne bekliyoruz?
Siz gidebilirsiniz.
Baş üstüne.
Ha, majesteleri.
Muhafız Han nasıl?
Durumu hala ağır. Elimdeki ilaçların en iyilerini kullandım ama ateşi hala düşmedi. Önümüzdeki bu 2 gün çok önemli. İyileşmesi için dayanmalı. Neyse ki muhafız genç ve güçlü bir adam. Nabzı sürekli kontrol ediyorum. Her ne kadar zayıf olsa da ben iyileşeceğini düşünüyorum. Muhafızan görevine son derece sadık biri. O kılıç darbesi Lady Lee'yi yaralamış olsaydı korkarım ki sonu...
Yaşamak ya da ölmek umurunda değildi. O bedenini Lady Lee'yi korumak için kullandı. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Hekim Zeng, Muhafız Han'ı iyileştir.
Majesteleri.
Bir ihtiyaç olursa bana bildireceksin.
Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.